Hepinize merhabalar. Ay, bu videoyu açarken saçma bir şekilde bir heyecan bastı. Neden oldu bilmiyorum. Bugün 8 Aralık 2023. Benim 20. yaş doğum günüme 2 gün var. Ama arkadaşlarımla bugün kutlayacağız. Kendimi biraz garip hissediyorum ve dedim ki 20. yaşıma girmeden önce kendime bir anı videosu bırakayım. Hani ileride bunu izlediğimde Selin 20 yaşına giriyormuşsun. Şu an 30 yaşına giriyorsun, 25 yaşına giriyorsun falan, böyle bir farklı bir hissiyat olsun. Çünkü bilmiyorum, 20. yaşım bana gerçekten mutluluk, iyilik, sağlık getirsin istiyorum. Onun haricinde biraz yoğunluklarım azalsın ve tatil yapmak istiyorum. Çünkü bizim okulumuzun bir vize ayı var ve hala bitmedi. <laughs> Ondan dolayı gerçekten yorgun hissediyorum. Ama olsun. Yani tabii her okunan bir bölümünde zorluğu var. Benim bölümümde zorluğu, vizeleri, sunumları vesaireleri. Ama bunun sonucunda inşallah mesleğimi elime aldığımda mutlu olacağım. Yani bunları geçtim. 20 yaşına girmek gerçekten garip hissettiriyor. Çünkü 18 de güzel bir hissiyat. 19 ama artık bir 20'li yaşlara girince gençliğin bence en güzel evrelerinden biri. Çünkü hani ne 18 gibi toysun. Sen hala toyuz yani de. Ne 18 gibi çok böyle şeysin, ne bileyim, reşit oldum o falansın. Yani böyle daha şey, hayallerinin peşinden koşup isteklerini yerine getirmek istiyorsun bence. Artık böyle hani diyorsun ki ben büyüdüm. Gideyim bir hani üniversitem bitmeden bir Erasmus yapayım. Onu yapayım, bunu yapayım. Ya da ne bileyim bir work and travel yapayım, bir yurt dışına çıkayım istiyorsun. Çünkü iş hayatına geçtiğinde bunlar gerçekten zorlaşıyor. Bence hayatın gerçekleri. Hani. Ve okuduğum bölüm de matematik öğretmenliği olduğu için atanmaktı vesaireydi. Bir sürü işi var. Hani umarım hepsini başarırım. İleride bu videoyu izlediğimde derim ki Selin başardın. Gerçekten çoğu şeyi başardın derim. Umarım. Umarım herkes hayallerine ulaşır diyorum. Ay 20. yaşım bana çok güzel gelsin. Beni çok mutlu etsin. Sevdiklerimle huzurlu, sağlıklı bir yaş geçireyim. O şekilde. Evet, bu da böyle bir video. Bu arada size hemen ışığımı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Hatta şöyle aşırı güzel. Arada belki bu ışıkta video çekebilirim. Benim çok hoşuma gitti. Çok da tatlı duruyor.
Bu şekilde 20. yaş beklentilerimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Belki vlog çekerim, bir şeyler çekerim, paylaşırım. O da artık durumun gidişatına bağlı olaraktan görürüz. Teşekkür ederim. Ay çok güzel şeyler olması dileğiyle.
Selin Kavas'ın doğum günü. 2 gün öncesi kutlaması.
Evet.
Arkadaşlarıyla.
Doğum günü vloguma hepiniz hoş geldiniz.
20. yaş.
20. yaş.
Hanımefendi 20 yaşına giriyordu.
Arkadaşlar yaşlanıyorum. Evet, 20 yaşına giriyorum.
Ben daha gencim.
Biz hala aynı yaştayız bu arada, biliyor musunuz? Şu an hala aynıyız.
3 ay var aramızda. Ama ben hala çok gencim.
Benim de ruhum genç. Arkadaşlar kameram mefta.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bakın sofra örtüsü şeyime bakın.
Camera. Camera is broken down.
Şeyime bakın, sofra örtüme.
Yavrum şurada bir yerde şurada gitsek de ayakta bir şekilde çünkü
Tamam. Çok şükür. Afiyet olsun.
Allah susuzluğa düşürmesin. Vallahi böyle susuzluk çekmedim ben hayatımda. Ay, üstünüze afiyet.
Evet. Vlogumuza buradan devam ediyoruz.
Ya ben mesela sağlık bölümü okuyanlara gerçekten komitenin mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Merhaba. İrem Nur Çevik yanımda.
Tek içinde değil.
Bir şey söylemek istiyorum.
Diş ve eczacılık da aynı şekilde.
İyi ki doğdun Selin. Seni seviyoruz.
Çok konu var.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Thank you, bye.
Kaldı kaç sene?
Thank you, bye.
5.
Teşekkür ederim.
4 sene diyelim aynen. 4 sene. Selin iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yeni yaşın kutlu olsun.
Arkadaşlarımı zorbalıyorum bana bir şeyler desinler diye.
Çok Almanya gitmek istiyorum.
Şimdi buradaki Selin duymasın ne diyeceğim. <laughs> Selin dinleme. İyi ki doğdun, iyi ki varsın ve iyi ki tanışmışız. İyi ki arkadaşımsın. Nice mutlu yıllara, nice birlikte geçireceğimiz yıllara. Umarım bu yıl, bu yaşın ve gelecek yaşların çok güzel geçer ve hep yanında oluruz. Seni çok öpüyorum.
Gitmek gerekiyor.
Ya.
Ay ben arkamı dönüp konuşacağım.
İstersen öyle konuş. İçinden nasıl
Şimdi Seloş'un 2 gün sonra doğum günü ama biz bugün kutluyoruz.
Herkes konuşturuyor mu? Ben de mi konuşuyorum? Ben sosyal medyayı sevmiyorum.
Birazcık benim sayemde oldu sanırım.
Konuşuruz sonra. Özellikle konuşurum.
Doğum günün çok mutlu olsun. Seni çok seviyorum. Senin doğum gününü kutlamaya geldik. Sana hediyeni vereceğim.
Seni yerim.
Böyle birazcık alışkın değilim şu an, o yüzden utandım.
Arkadaşlar farkındaysanız İrem uzun zaman sonra vloglarımıza dahil oldu. Ezgi'yi de vlogumuza dahil. <laughs> Evet böyle.
Geleceğin YouTuber'ı.
Geleceğin YouTuber'ı şimdi kime veriyoruz? Kamerayı, sesi.
Şimdi bana veriyor beyefendi. Ben ilk defa görünüyorum. Genelde çok sosyal medya sevmiyorum çünkü. Böyle bir durum var.
O sırada Berkay Pazar'ın bütün vloglarında olan Alp'le Beysan.
Ama o ben ona çek demiyorum ki. Maça gidiyoruz bir anda vlog çekiyor adam mesela.
Tamam, ben de bir anda vlog çekiyorum.
Yani.
Hadi konuş.
Tamam senin vlogunda da olalım canım. Niye olmayayım yani?
Hadi güzel güzel konuş.
Ne diyeyim, güzel dileklerde mi bulunayım?
Evet.
Selin de doğum günü kutluyor.
Bugün Selin'in doğum günü. 8 Aralık 2023. Aslında mantıken değil, 2 gün sonra doğum günü ama doğum gününü kutlamaya geldik buraya. 6.45'teyiz. Kaybedenler Kulübü burası. Hoş geldiniz. Nejat İşler'e selam olsun buradan.
Arkadaşlar kendini Nejat İşler zannediyor.
<laughs> Nejat İşler'i seviyorum.
<laughs> Bu çocuk kendini Nejat İşler zannediyor.
Yani o zannetmiyorum kendimi. Bu arada kombinime puan gelsin. Bir siyah bir kombin yaptım.
Ve arkadaşlar benim doğum günüm kendine ve güzel şeyler söylesene.
Gayet güzel yani.
Ne kadar sevdiğini söylesene. Allah'ım yarabbim ya.
Selin'e iyi dileklerimi, sevgi dolu, barış dolu, çok güzel geçen bir yıl diliyorum önümüzdeki yıl için. Hem yılbaşı dilekleri hem de doğum günü dilekleri için.
Ben de Allah razı olsun diyorum.
Yani Selin de burada Müslüm, kuramadım. İslamik bir cevap vermiş oldu. Şu anda Müslümik diyecektim.
Allah razı olsun.
Şimdi sahibi kanala veriyorum.
Ey sevgili. Tamam ver.
Buyur.
Teşekkür ederim. Bütün canım arkadaşlarım iyi dilekleri için teşekkür ediyorum. Onları da çok seviyorum. Buradan böyle bir anı kalsın. Çok şekilli arkadaşlar.
Bak akıyor şöyle.
Sodayı maksimum.
Bak.
Evet, teşekkür ederim.
Hoppala.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Try to hurt me with goodbye. Till I crumble, till I lay in the die or the die. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know stay alive. I got all my life to live. I got all my love to give when I survive. I will survive, yeah. Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Topladığım derman kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı nerede şimdi, gel gör beni. Sevenlere vereceğim sevgimi, her şeyimi bugün. Haydi gel, derdini al da gel. Bu evrende bir tozsun, çaresini unutsun. Haydi gençlerim, topla da gel. Aynı şey, kim ne derse desin aşk için. Önce hoş, sonra boş gibi. Her seferinde kalbim yanar. Aşk bana yalan gibi. Doğrusunu sence kim bilir? Aşk nedir? Nerededir? İnanmak da diyorsan ona zor gelir, çok zor gelir. Her yerde arayıp yine de bulamadıysan Seni unuttum. Sen unutamamışsan kalbini kuzu tutma. Sen unutamamışsan haydi gel. Derdini al da gel. Bu evrende bir olsun, tarih seni unutsun. Haydi içelim. Topla da gel. Hepsini al da gel. Masum kalbimde varsın, artık ne varsa. Haydi içelim. Gel düşelim.
İroş'a geliyor.
Johnny B. Goode tabii ki gelecek. Bir rüya görür gibi seninle bulutlara uçtuğumda bir hayal yakar. Can Hanım'la Selin Hanım aynı gün doğmuşlar. Harika. Celal abi dün doğmuş. Evet, Selin Hanım'a da güzel bir parça yollayacağız. Bir alkış verirseniz.
Doğum günü için.
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstüme.